Selamlar gençler, bugün yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün gene halı saha videosu çekiyoruz. Yanımda Ördek Baturay, Sinek Baturay. Öbür yanımda da Şerefsiz Oğuz. <laughs> Bugün 3 kişiyiz. Kaya sattı meğer. Kaya sattı.
Şerefsiz Kaya.
Adamsınız da. Yemin ederim adamsınız. <laughs> Bizimden geliyorlar. Bugün arkadaşlar şimdi şurada bir tane topumuz var. Oradaki topumuz basketbol yani basket atmaya çalışacağız. Ondan sonra hiç durmadan koşacağız, geleceğiz. Burada bir tane topumuz var, bu crossbar. Ondan sonra şurada bir tane topumuz var. Orada orta açmayı bilmeyen bir arkadaşımız orta açacak. Açabilirse havalı bir gol atmaya çalışacağız.
Arkadaşlar eşofmanım nasıl, yeni renk aldım bakın.
Ayakkabılarım yeni. Ayakkabılarımın aynısından çekilişe veriyorum arkadaşlar size. Şimdi <laughs> orada yapmanız gerekenleri göreceksiniz. Ara videoyu izlersiniz şimdi. Evet gençler, bugün kullandığım kramponları nereden nasıl aldığımı ve çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağım. Öncelikle alışveriş yapmış olduğum Artıway sitesine benim linkimden üye olduğunuzda 10 TL bonus kazanıyorsunuz. Kramponlarımı da zaten Artıway üzerinden Nike'ın sitesinden aldım. Böylelikle aldığım kramponların parasının %6.5'i hesabıma geri ödenecek. Ve bu şekilde para biriktirip 30 TL'yi aştığı zaman hesabımda biriken para bankama yollayabiliyorum bu parayı. Ayrıca Artıway'in Google Chrome eklentisi ve mobil uygulamaları da mevcut. İndirimleri telefon ve tabletinizden de takip edebiliyorsunuz. Çekilişe katılmak için ise videoyu Facebook hesabınızda herkese açık bir şekilde paylaşıp kanalıma abone olup yorumda paylaştım ve abone oldum yazarsanız çekilişimize katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla herhangi birini yapmadığınız takdirde çekilişi kazansanız bile sayılmayacak ve tekrar çekilecek. Çekilişi çektiğim zaman ise bunu Instagram'da story'imde yayınlayacağım arkadaşlar. Bunun için de Instagram'ı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Siz de böylelikle kimi kazandığınızı kendi gözlerinizle görmüş olacaksınız. Son olarak 28 Temmuz'a kadar yakala.co üzerinden Artıway için yapılan kampanyaya başvuran 3 kişiye 50 TL'lik bonus tanımlanacak. Videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ayakkabılarım da bunlar. Hadi Oğuz başlasın.
Oğuz mu başlasın? Elimi alabiliyor muyum?
Oğuz ya sektir, elini almak yok. Sektir öyle.
Bir beklesem sen futbolcu olurdun.
Koş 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 koş, durmak yok, sevinç yok. Koş. Hadi oğlum. Hadi Oğuz. Crossbar challenge hadi. Koş koş koş.
Orta aç, orta aç bana, bana orta aç, vur bana, bana vur. Hadi vur bana. Vur.
Oğuz geldi geldi, top geldi, o yanlış top.
O.
Bravo.
Sıra Mervan'da.
Hazır mısın?
Formam olmayabilir ama kalbimde hissediyorum. Nasıl unuttum da bir de formamı ya, çok mutsuzum. Batur'a bana destek ol.
Yürü be Mervan, hadi. Hadi yaparsın.
Haydi.
Hadi. Hadi.
Aa.
Evet. <laughs> Abi sola kurma çok kötü ya.
Hemen gülüm ben.
Yanlış şey yapıyorsun. Orta. Oha.
Kanka geldi geldi geldi.
Niye kimse orta yapmayı bilmiyor?
Oo! Şimdi sıra Oğuz'da.
Baturay hadi.
Ya oğlum ya.
Hadi Baturay. Hadi Baturay. Buraya gelince mi anladın?
Aa!
Hadi Baturay.
Oo. Devam et. Hazırım, hazırım, hazırım.
Oo, yakındı lan.
Değdi, değdi lan değdi.
Girmesi gerekiyor kardeşim.
Kanka değdi ama sonuçta değdi.
Kanka tamam, yarım puan.
Yarım puan ne ya?
Bana orta.
Hadi Oğuz.
Ulan dünyanın en güzel ortasıydı ya.
<laughs> İş kazası. İş kazası. Evet, buradan anlıyoruz ki kamu spotu, iş güvenliği önemli. Devam edelim.
Çok güzel orta yapmıştım, boşa gitti.
Allah'tan
Sinirlendim, özür dilerim Oğuz. Özür dilerim.
sıkıntı yok. İş güvenliği önemli.
Bundan sonra böyle oynuyoruz arkadaşlar. Oğuz arkadaşımızın başına gelenlerden sonra.
Ay ulan be.
Oo!
Go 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 go. Al kanka iç güvenliği.
Ben dedim ne oluyor, bir şey geliyor.
Bu.
Oo! Oğlum ortayı onlar açacak ya. <laughs>
Bu.
Hadi.
Mükemmel bir orta ve gol.
Ah! Ayağım acımadı. Çok acımadı. Ayakkabı çok kaliteli. <laughs> Kesinlikle acıtmıyor.
Ben de sayılır aşık.
Hadi lan. Koş, alkış, koş.
Özellikle.
Koş. Crossbar bu. Helal be. Oley be.
Montajda yok et Mervan'ı.
At.
Ya.
Sen at.
Allah'ım. Yeah.
Ya, 40 yılın başı orta yapıyorum, onu da ıskalıyorsunuz ya. İkinci tur kazananı. Gene ben. Şimdi son tur. Kaybeden ben şu an öndeyim, kaybetmem herhalde. Kaybeden kaleye geçecek, vuracağız. Allah'a emanet.
Oo.
Oha.
Oldu kardeşim, oldu oldu oldu, hadi hadi.
Devam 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 devam.
Hadi bro. Attın ha. Mükemmel, helal olsun kanka. Helal be.
Oo!
Kendi kaleme atmışsın böyle.
Oha!
Uyuza uyuza.
Kanka böyle böyle değil miydi ama?
Böyle böyle. <laughs>
Neyse Oğuz'un debini yapalım. Nasıl yapıyordu böyle mi?
Böyle işte.
Böyle böyle.
Ne bir böyle yaparız biz, Oğuz böyle yapıyor.
Ben bu yüzden yapıyorum, tamam.
Oo!
Kanka kesin girdi, dur elleme. Aa o gidiyordu oğlum, niye vuruyor? Abo.
Shit.
Oo güzeldi, hadi. Ya Allah.
Oo.
Kesinlikle ayağım acımıyor. Kesinlikle acımıyor. Yeah. <laughs> Last turn bro.
Bunu aldın aldın yoksa yürüyeceksin.
Son şansım. Yo, Oğuz da kaybetti bana ne ben.
Ben 1,5 lan benimki, ben dokundurdum.
Olmadı sudden death yaparız. Yeah.
Yukarıya.
Hadi be.
Yukarı demiştim.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Adam mükemmel kişi.
Yollayın top yollayın.
30 santim ayağı var, topa dokunmuyor, çok kötü bir şey ya. Kolsuz ya, ayağının içi yok ya.
Sen vur abi, ben her türlü yiyeceğim zaten. Tamam mı? Bak sabit montajda burayı birleştirirsin abi, adam vuruyormuş gibi.
Orta geldi.
Abi. Oğlum bunu biraz
Bir şey söyleyeceğim. Bence direkt Baturay kaybetsin abi.
Bence direkt kaybetsin abi.
Bitti aslında. Ama bu ikisi de kaybettiği için ben şimdi kaleye gideceğim.
Kaybeden ben olayım.
İlk penaltı atan kazanır.
Hadi.
İkiniz. Hadi. İlk gol atan kazanıyor.
İlk gol atan mı?
Evet.
Yaparsan su ısmarlayacağım sana. Vurmazsan ben vururum.
Çocuk Baturay.
Oho!
Abi çok iyi attı ya.
Ben attım.
Baturay.
İlk ben attım.
Şimdi bir dakika. Oğuz da atacak. Sen ilk attığın için. Oğuz atarsa devam. Atamazsa gitti. Hadi Oğuz.
Atma. Çık. Helal be. İşte bu be.
Ya.
Kaleci gibi kaleci.
Batu Batu Batu. <laughs> Şimdi Oğuz'u cezalandırıyoruz. Topları toplayayım, vuracağız.
Hayır, hayır. Hayır.
Gidiyorum Ogi. Gidiyorum Ogi.
Çok yakın değil mi? Bir dakika, çok yakın değil. Şerefsiz.
Hazır mı?
Çok yaşa.
Hep beraber. Şimdi Oğuz kaleye geçti kaybettiği için. Çekin. Orada Utku. Utku bu arada eski futbolcu Utku. O yüzden onu alıyorum. Utku, Baturay ve ben Oğuz'a aynı anda 3 topla vuracağız abi. Baturay çekil.
Oğlum bir tanesi öldürmeye yeter lan.
Tamam çekil. Evet 3. top da orada. Hadi başlayalım.
Ogi geç.
Oğuz geç.
Ogi geç.
Kanka sırtını dönmem lazım.
Kanka bunu 3 kere yapalım ama.
Kafanı götüne sok.
Tamam. Ortaya geç, sırtını dön.
Kafanı götüne sok.
Hazır mı? 1, 2, 1.
Vuramaz. Hiçbiri gelmedi lan.
Allahu Ekber.
Hiçbiri gelmedi.
Kıyamet bakın bak. Yemin ederim rüzgar buradan geçti.
Bilerek vurmadım, ölür falan da şimdi yani.
Ne dedin lan kameraya?
Gene bir şeyler konuşuyor. Bu arada hadi azıcık nostalji yapalım. Baturay'ın Instagram'ı var. Instagram'ını takip edin.
Wow.
Uzaktan atarlı gelmişti.
Wow.
<laughs> Yeah, seviyorum seni Baturay. Bunu editte göreceksin biliyorum. O bana aynısını yapmıştı. <laughs>
Bende de çıplak fotoğrafı var. Soyunurken çektim.
Kapatıyoruz videoyu. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Zirve.
Zirve.
Atamayacağım.
Oba! Utku Can Kantar. Utku Can Kantar vurdu.
Ya crossbar.